Evet arkadaşlar, yeni bir günden herkese selamlar. <clears throat> Bugün sırt günü. Sırt çalışacağız, biceps çalışacağız. Videoyu çekeceğim. 2-3 video çekeriz yine aynı. En sonunda da form çalışırız. Şimdi ben öğünlerimi tabi attım. Yaptım hepsini sadece. Şimdi bir yarım saat 45 dakika dinlendim. Şimdi 5-10 dakika sonra da bir kahvemi içerim. Ondan sonra idmana geçerim. Şimdi soru cevap yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum yani şey. Hatta bunu yarın yapalım. Siz bugünden yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Sormak istediğiniz tüm soruları yazabilirsiniz. Bir tane, iki tane, üç tane hiç fark etmez. Ben hepsini cevaplayacağım. Bu şekilde yani hem video konusu farklılaşsın birazcık. Daha güzel videolar ortaya çıksın. Her gün idman videosu tabii ki sıkabilir. Çünkü her gün bir gym brom'la yani bir arkadaşımla videoda fitness çekmiyorum. O 3 tane arkadaşımla bir ara çektiydik. O bayağı güzel izlendi. Hatta bayağı kişi de sevdi videoyu yani mesaj falan attılar. O şekilde. O zaman sorularınızı yazın. Ben de yarın cevaplayayım arkadaşlar. Şimdi kahve sodamı içeceğim. Fitness çantamı hazırlayacağım. Maksimum 20 dakika sürer hepsi. Yarım saatte zaten idmana başlamış olurum. Bir de barfix'e başlamam gerekiyor ya. Benim idmanı biraz daha toparlamam lazım. Bazı eksik kalan bölgeler oluyor antrenman programında. Onları bir koçumla konuşmam lazım. Onları da hallederiz. Tamam o zaman arkadaşlar. İdmanda görüşürüz. Keyifli seyirler. Herkese selam arkadaşlar. Artık şimdi burada idmana geldik. Bu arada sırtın başlangıcında pek enerjik değildim. Lat pull down yaptım. Bayağı ağır kilolara girdim. Hani 4 set 12 tekrar. Ya full ağırdı hiç. Hani bana göre hafif girmedim. 80 kiloyla falan girdim. Hep 4 set. Ama bayağı yoruldum. O yüzden barbell row'a güç kalmadı pek fazla. Bunu da zar zor yaptım bir şekilde. O yüzden 80 kilo yaptım. Ondan sonra 90 girmeye çalıştım. Yine ağır geldi. Bir de şey ağırlık kemeri olmadığı için pek şey yapamıyorum ya. Yani barbell row o yüzden bilerek ağır girmiyorum. Yoksa 100 kilo 120 kilo barbell row atmayı biz de biliriz yani. Yani neyse burada 4 set 12 tekrar girdim yine aynı şekilde. Gerçi burada kaç tekrar yaptım saymadım ama. Şimdi burada bitti. Biseps'e geçtik. Diğer tüm sırt hareketlerini çekmedim. Videolarda çekmediğim hareketleri çekeyim. Öyle siz de örnek alırım diye.
Burada cable biceps miydi ya, hatırlamıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Valla kolları soğuk olarak bir 42-43 santim yapsam aslında hiç fena olmaz. Çok efsane olur. Umarım yaparız da bu kış. Soğuk olarak zaten yaparız ama definasyonda sonrasında yapabilir miyiz bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bugün sorularınızı yazın. Sormak istediğiniz soruları. Yarın soru cevap videosu yapalım. Hem antrenman videosu da olur. Gayet güzel bir video çıkar ortaya. Burada biraz ego yaptım. <laughs> Kaç? 35 kiloyla bir hammer curl gireyim dedim. Bu da bir de biceps'in son hareketi yani. Yapmayacaktım, yine yaptım. Bayağı iyi bir pump aldım bu arada. Bu şekilde. Bu arada abone olmadıysanız olun arkadaşlar. Çünkü abone olmayan kullanıcı sayısı inanılmaz fazla. Hani izleyenlerin hepsi abone olsa şu an bayağı influencer falan olmuştum hani. O yüzden abone olmanız benim için gerçekten önemli. Gerçi o sizin kararınız. Her neyse. Burada 30 kilolu 30'lukları almaya gittim aynen. 30 da hiç fena gelmedi. Bununla bir aynen bununla ondan sonra 2 set daha girdim. Bir set 35 ile girdim. Bir sağ kolla bir sol kolla yapıyorum bu arada. Sol kolu çekmedim çünkü kamerada çıkmıyordu orası. Kamerayı düzeltiyorum çünkü hiç çıkmıyordu. Bu şekilde bir antrenman oldu. Bu arada bir arkadaşım yazdı. Kanka istersen sana kameramanlık yaparız. Yaparım dedi. Valla çok sağ olsun. Öyle bir şey... Bir dakika. Evet, şimdi pozlamaya geldik. Burada bir türlü pozlayamadım. Biraz zor oldu yani benim için. Bu arada çok iyi hala formumuz var. O kadar yememize rağmen hala bozulmadı form. Böyle ışık oyunları falan bize pek gelmez. Bir karartmaya çalıştım ama o da olmadı. Ben de yapmayayım dedim. Efsane bir pump aldık bu arada. Trapezle çalıştım. Trapezleri görürseniz bayağı şey oldu. Şişti. Zaten ben normalde hiç trapez çalışmazdım. İlk defa trapez çalıştım. Ha. Programla var diye. Burada çok fazla uzun poz diyorum arkadaşlar. Yani buraları izlemek istiyorsanız izleyin. Size kalmış. Şu an form böyle. Bu arada 16 yaşıma 2 ay var. 2 ay sonra 16 yaşındayız.
Bu arada şimdi aynen. Sırtımda damar çıkmış galiba ya. Şurada bak, solda aynen. Çok küçük bir damar var orada. Aynen bak, görüyorsunuzdur. Çift biceps verirken sırt detayları hiç çıkmamış. Bir de yan vermişim. Ondan hiç gözükmemiş sırtım yani. Kötü çıkmış bir de orada. Ama kanat açarken acayip iyi çıkmış. Baksana, damar var ya. Natural kendi. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün de böyle bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi soru cevap yapacağız. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Abone olun. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.